İnfeksiyon Kontrol Ekibinin Karşılaştığı Sorunlar, Olgular Eşliğinde Çözüm Yaklaşımları semineri düzenlendi. Anitta Otel'de gerçekleştirilen seminere Çorum Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreteri Turgay Habbani, Hitit Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mete Dolapçı, Profesör Doktor Nurcan Baykam, Uzman Doktor Derya Yapar ve çok sayıda öğretim görevlisi ve davetliler katıldı. Seminerin açılış konuşmasını Profesör Doktor Nurcan Baykam yaptı. Baykam, salonun doluluğunun kendisini çok mutlu ettiğini söyledi, hoş geldiniz dedi.
Enfeksiyon kontrol ekibinin sorunlarını tartışmak, gündeme getirmek ve çözüm önerileri oluşturmak ve bu konuda herkesin duyarlılığını artırmak. Ve hepimiz biliyoruz ki hastane enfeksiyonları gerçekten hem ülkemizde hem de dünyada gittikçe de önemi artan bir problem. Ve tüm kamu ve özel yataklı kurumlarda Enfeksiyon Kontrol Komitesi'nin kurulması şartı getirildi. Ve bu komitelerin içeriği, sorumlulukları, yetkileri tanımlanarak hepimize bir kat daha fazla sorumluluk getirildi. Bu arada tabii ki birçok sivil toplum örgütü de hastane enfeksiyonuyla ilgili çalışmalar yapıyordu. Çok demeyeceğim aslında. İşte bunlardan en önemlisi Türk Hastane Enfeksiyonları ve Kontrolü Derneği 2000 yılında kurulduktan sonra gerçekten Türkiye için birçok ilki gerçekleştirdi. Bu konuda birçok bilimsel aktivite yaptı ki o günden günümüze her yıl dönüşümlü olarak düzenlediği hastane enfeksiyonları eğitim programı ve kongreleri halen başarıyla devam etmektedir.
Hitit Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mete Dolapçı ise kendimizi ve asistanlarımızı eğitmekle yükümlüyüz. Hastanemize de tıp fakültesi kurulduğunda büyük başarılar yakaladık. Hasta sevk konusunu çok azlarda olduğunu görüyoruz. Dolapçı, hastanemizde tıp fakültemiz çok iyi ortak çalışmaları var. Vatandaşla bir olan bir tıp fakültesi kurmaya çalışıyoruz. Toplantıyı düzenleyen hocalarımıza teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum şeklinde konuştu.
Tıp fakültelerinin görevleri arasında. Bugün şükür diyorum, bence hastanemizde artık tıp fakültesi kurulduktan sonra sağlık hizmeti alanında çok büyük aşamalar oldu. İstatistiklerimize baktığımız zaman da Çorum, Samsun'a yakın, Ankara'ya yakın genelde hasta sevklerinin çok olduğu bir ilken sevklerimiz çok azaldı. Hastanemizde artık yapılmayan bir müdahale, yapılmayan bir işlem kalmadı. Bu tabii tıp fakültesinin ivmesiyle oldu, gelen hocalarımızla oldu. Çok iyi bir işbirliği yakaladık devlet hastanesindeki doktorlarımızla.
Asistanlarımız başladı, yani sonuç olarak mezuniyet sonrası eğitim vermeye başladık. Bir tek geriye kaldı öğrencilerimiz, tıp fakültesi öğrencilerimiz. Onun için de şimdi büyük bir çabayla uğraşıyoruz ve büyük bir aksilik olmazsa, ki ben olacağına inanmıyorum, 2016 yılında da tıp fakültesi öğrencilerimiz burada eğitimlerine başlayacaklar diye şimdiden açıklamak geliyorum. Böylece kendimi de zorluyorum bir taraftan bu açıklamaları yaptığım için. Ama diğer bir basamak olan hizmet içi eğitim konusunda da gerçekten tıp fakültesi ile hastanemiz arasında çok büyük bir işbirliği var. Bu sene zannedersem bu dördüncü olacak. Çok büyük toplantılar yaptık, sempozyumlar yaptık. Çorum ilindeki sivil toplum örgütleriyle de birlikte ortak çalışmalarımız oluyor. Çorum Tabip Odası'yla geçenlerde bir toplantı düzenledik. Yani vatandaşından kopuk olmayan, vatandaşla iç içe olan hekimlerin birlikte çalıştığı bir fakülte kurmayı hedefliyorum ve bunun için de elimizden gelen çabayı yaptığımızı düşünüyorum. Bugünkü toplantı bence çok güzel. Sayın Nurcan Hocama da teşekkür ediyorum. Çünkü bu didaktik toplantılar hiçbir zaman o kadar verimli olmuyor diye düşünüyorum. İşte birileri kalkıyor, bir takım şeyler anlatıyor, anlatıyor. İşte ne kadar akılda kaldığı veya ne kadar uygulanabilirliği tartışılmalı oluyor. Bugünkü toplantı interaktif. Yani sonuç olarak olgular eşliğinde tartışılacak. Bunlarda ne yapıldığı anlatılacak ve bence çok önemli. Sözümü uzatmayacağım çok fazla ama kendi biraz da yurt dışı deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. Ben asistanlığımı Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde genel cerrahide yaparken bu üçüncü kuşak sefalosporinler yeni çıkmıştı. Sefoperazon, Sefobit adı, hiç unutmuyorum. Biz şakır şakır bütün hastalarımıza profilaktik olarak Sefobit veriyorduk. Daha sonra seftriakson çıktı, Rosefin çıktı. Dediler ki aman bu ilaç çok etkili. Biz şakır şakır hastalarımıza seftriakson veriyoruz. Yani endikasyonu var mıdır, yok mudur diye tartışmıyoruz. Bu 80'li yıllarda, dikkatinizi çekerim. 96'da İngiltere'ye gittim. Transplant ünitesinde çalışıyorum. Karaciğer transplantasyonunda. Graft versus host reaksiyonları oluyor, ciddi enfeksiyonlar oluyor. Bir imipenem başlamak için 40 dereden su getiriyorlar, bir türlü başlamıyorlar, düşünüyorlar, ediyorlar. Profilaksi için çok dikkatinizi çekerim, ampisilin kullanıyorlardı. Yani bildiğimiz amoksisilin bile değil, ampisilin kullanıyorlardı. Hep bir düşündüm biz ne yapıyoruz diye. 2000'lerde işte 2009'da uzun süre Amerika'da çalıştım. Orada da öyle. Antibiyotik kullanımı son derece kısıtlı, son derece protokollere bağımlı çalışıyor ama ben 80'lerde Sefobit, seftriakson şakır şakır veriyorduk ve hastalarımızda da enfeksiyonlardan bir türlü kurtulamıyorduk. Yani bilmiyorduk o dönemde bu işi.
Gerçekten bu işin çok önemli olduğunu düşünüyorum. İşin maliyetinden hep genelde Amerikalılar, yurt dışındakiler işin maliyetini yaparlar. İşte şu kadar para, şu kadar iş gücü kaybı. Bence önemli olan hasta sağlığı. Gerçekten son derece basit ameliyatlarda bile hastane enfeksiyonu nedeniyle hastaların hayatının kaybettiği bir durumdaysak bu işe çok ciddi olarak asılmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Açılış konuşmalarının ardından uzman doktor Derya Yapar, başına gelen kısa olayları davetliler ile paylaştı.
Birinci olgumuz 65 yaşında kadın hasta, 16 yıldır polikistik böbrek hastalığı nedeniyle kronik böbrek yetmezliğinde olan bir hasta. Hastamız 2010 yılında böbrek nakli oluyor. Bir ay sonra rejeksiyon gelişmesi nedeniyle kalıcı kateterle rutin hemodiyaliz programına devam etmekte olan bir hasta. Hastanın ayrıca diyabet ve periferik arter hastalıkları var.